Bu namazın imandan hemen sonra olmazsa olmaz bir şey olduğu nasıl anladım biliyor musunuz? Şöyle düşündüm de. Dört mezhep birden bu namazla ilgili bir meseleyi o kadar ince düşünmüşler ki. Üçü farklı bir hüküm vermiş, bir mezhep imamımız farklı bir hüküm vermiş. Neyi düşünmüşler biliyor musunuz? Bak ince çizgiye bakar mısınız? Hükme takılmayın ama ince çizgiye bakın. Ya biz namaz kılmayana kafir diyelim mi demeyelim mi? Bak bunu düşünmüşler ya. Bir mezhep hariç diğerleri böyle bir şey yoktur demiş. Çünkü amel imanın parçası değildir demiş. Ama namazı konuştukları çizgiye dikkat eder misiniz? Yani imanla küfrün arasındaki çizgi koysam bunun adı namaz meselesi ya. Bu kadar önemli bir mesele namaz meselesi. Ve Mekki surenin ilk ayetleri bunlardan bahsetmektedir. Bakın Müddessir suresinden size bir ayet okumak istiyorum. Ma selekekum fi sekar. Sizi cehenneme sekara sokan nedir? Soruya bak, soruya bak. Kalu lem neku minel musallin. Dediler ki biz namaz kılanlardan değildik. Şimdi nasıl bir ayet? Müddessir suresinde geçiyor yine. Nasıl bir ayet? Sizi cehenneme sokan nedir? Soru bu. Dediler ki biz namaz kılanlardan değildik. Allah Allah. Ya şimdi mesela sevdiğin insanları dışarıda görüyorsun. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? İyi falan. Nasıl gidiyor bu meseleler? Ya namaz falan yok hayatımızda da Allah'a inanıyoruz falan. Tam bir şeyler geçiyor ama namazın ince durduğu çizgiye bakınca insan üzülüyor. Kendine de üzülüyor yani.